Minecraft'ı hemen hemen herkes bilir. Yani çoğu, yani ilk önce başladığımızda odun kırdığımız, o kırdığımız odunlarla birlikte craft yaptığımız ve hesabımızda kovalıyoruz tabii ki de. Ve ev yapmaya çalıştığımız. Peki bugün Minecraft'ta ne mi yapacağız? Minecraft'ın mobil, mesela Minecraft'ın mobil sürümü var. Minecraft Bedrock mı, Pocket Edition öyle bir şey olarak geçiyor. Bugün Minecraft'ın çakma oyunlarını, çakma mobil, çakma ya da benzeri mobil oyunlarını oynayacağız.
Minecraft'ın dört tane çakma bence yani <laughs> çakma oyunlarını deneyeceğiz. Şu aradaki su, bu, bu yok. Bu yok, bunu saymayayım, oyun değil. Lucky Craft'ta başlayalım. Sırayla gideceğiz. Aslında aralarında Mini World de olacaktı ama Mini World artık Minecraft'ın çakması olmaktan çıktı, başka bir yere gitti. Yani oyunda artık her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben deneme amaçlı kurdum. Gerçi ben Lucky Craft'ı daha önce oynadım, hatırlıyorum. Ee, Advanced. Ha. Normal Survival'da bir dünya. C D'mizde benim çok sevdiğim bir seed'de O S, O S Y girelim. Benim sevdiğim seed O S Y Competition. Ee, yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Tekrar evet. Normal blok yeri. Kalpler her şey farklı olur. Köylüler bile farklı. Abi kafa. Burnumuz gene büyük ama. Bu ne? Bu nasıl? Tohum mu? Bu nasıl? Tohum mu lan o? <laughs> Eee bakıyorum da abi bu nasıl bir ev abi? Ben bu böyle bir şey oynadım hatırlamıyorum. Lucky Craft biliyorum da oynadım hatırlamıyorum. Ben orijinal seviyorum. Abi <laughs> ben bunu <laughs> görünce bir şey şaşırdım abi. E, su Iron Leggings yani pantol. Karaktere bak be, üf şekil abi. Dele det det det. Ne haber abi? Bir dakika, bu nasıl bir köylü lan? Patates tarlası. Ama Minecraft'ın neredeyse aynı. Eski sürümlerinden mesela Pocket Pocket Edition gibi bir şey. Yani bir nokta iki sürümleri falan bu. Mobil sürümlerinden. Sadece tekstürler farklı. Ender Dragon var mıdır lan acaba? Gelelim bakalım, karşıya gidelim. Ve, ve fark ettiysem yani oyunda optimizasyon kötü. Ya benim tabletim kasıyor. Şimdi yek. Nam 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 nam. Yeme serileri falan hepsi aynı. Yani bence güzel oynanır mı? Oynanır. Eski sürümler.
Koyun. Ne yapıyor şey? Al sana. Neyse, bence bu oyundan da bu kadar. Yani <laughs> bu oyun normal bildiğimiz Minecraft. Buna he, oy da verelim. Yani bence bildiğimiz Minecraft on üzerinden beş. Yani iyi ama bilmiyorum, değişik geliyor bana. Bence on üzerinden beş yani. <laughs> Ne diyeyim, çakması. Çakma oyunu da oy vermedim ya. Yani. Ama şunu anlamıyorum ben. Hani farklı bir oyun ama seedler aynı. Mesela U S'ye yazdım. Ben bu seed'i biliyorum zaten. Ben bu seed'de bayağı oynadım. En az bir bir milyar tane dünya açmışım bu seed'de. Ee, <laughs> neyse bence bu oyun ideal. Yani on üzerinden beş, yarı yarıya diyebiliriz. Bildiğimiz Minecraft gibi bir şey. Düşük sürümden. Şimdi kapatalım bu oyunu. Şimdi sıradaki oyun benim, harbi diyorum. <laughs> Ben bu oyunu denedim, bu oyunu da denedim. Daha dün, dün gece denedim, evet. Dün gece bu video, video fikri aklıma geldi ve bunu dün gece denedim. <sighs> Aşırı ve aşırı çok garip. Görürsünüz birazdan. Yüklenmesi uzun sürüyor bu arada. Videoda olduğu için da, çok daha uzun sürüyor. Aa, girdi. Oyunda ayarla alakalı hiçbir şey yok. Ayar falan yapamıyorsunuz. E, bu bunların hiçbirini denemedim bu arada. Üstteki şeyleri bilmiyorum. Ne biliyorum ben direkt. E, survival olsun. Bir de şöyle bir olay var. Bu oyunda crafting table yapmak <laughs> aşırı zor. Bir şey insan. Mesela bu ne oğlum? Karakterlere bak. <laughs> Iron Man. Spawning B O B B O B B. E spawn oldu. Spawn olduk da ne la ele leylek mi lan o? Ben bunu görmemiştim. Oyunda zürafa var. O, o zürafa değil değil mi? Koşma tuşu hangisi? Oyunda koşamıyoruz bile. Abi Minecraft'ın zürafa var oyunda. Lan Miniworld'de böyle bir şey yok. O saldırıyor. Saldırıyor, saldırıyor. <laughs> Kaç. Kaç. Run. Oyunda her şeyi gördüm ama zürafa görmedim. Bu ne oğlum? Zürafa. O adam koş. Adam herhalde speedrun yapacak. Oyunu mu bitireceksin abi? Şimdi ben bu oyunu anlamadım tek şey. Ee, kırıyoruz şimdi adını. Ça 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 ça. Kıram. <laughs> Kırdık. Değil mi? Envanteri açalım. Abi bak bunu sürttüm. Tamam, bunu dörtünü aldım. Ama bunu bölüştüremiyorum. O ne olacak? Ha, çok saat bölünmüyor. Yere attım. Yani crafting table yapmam için dört tane odunu kırmam lazım. Yani şöyle yapmam lazım. Bir tane daha kıralım. Hani eşya yapmak biraz saçma geldi bana. Ya ben bulamadım ya da <laughs> yani ben bulamadım. Böyle bir şey olamaz, saçma yani. Böyle böyle teker teker koyarak yapmıştım ben crafting'i. Ondan sonrasını yapmadım. Bir de oyunda yani birazdan gösterebilirsem hapşurabiliyor. Karakter hapşuruyor bazen. Yani gelelim, geze, gezelim yani. Bu Minecraft'tan biraz daha değişik bir oyun. Ama oyun güzel aslında. Zürafa var. Uçan karga var oğlum. <laughs> Slide Hungry. Karakter açık, acıktı. Leylek mi karga mı? Leylek. Kaktüse girelim mesela. Kaktüse bir, bir kere giriyoruz sadece. Yani bu oyunda böyle bu oyunda. Oyunda hapşırabiliyor normalde karakter ama hapşırmak istemiyor galiba kendisi şu anda. Mesela bak. Şöyle uzaktan bakınca Minecraft yapıyoruz ama yanına gidince Minecraft yani değişik geliyor. <laughs> Geziyoruz mesela şu anda. Ama yürüyüş efektleri güzel aslında. Ha bu arada bence en güzel şey bu. <laughs> Bak böyle uzakta silip yakınlaştırabiliyorsunuz. Fotoğraf çekilebiliyor, evet. Fotoğraf çekme özelliği var. Oyun içi. Şuna keçi mi lan o? Kurtmuş <laughs> kaç. Saldıracak kaç. Bence bu oyunda böyle bu oyunda arkadaşlar. Ee, kaç. Kaç abi kaç. Oyunda zıplama tuşu hangisi? Sneak modon. Suya gelemez ki o. Kaç. Boğuluyorum lan. Aa, boğuluyor. Ne kadar garip bir şey. <laughs> Çek. Bu arada tableti, tableti böyle arkasına dokun, dokunuyorum böyle yanıyor oğlum tablet. Yanıyoruz. Ee, bu oyuna on üzerinden dört veriyorum.
Gerçek, gerçekçiliği var mı var ama oynanışı yani bilmiyorum. Benim tabletle alakalı da olabilir. Ama oynanışını çok beğendim. Çap. Ayağımı bak, evet, hapşırıyor karakter. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne taşı lan? Bir şey de yazmıyor. Keçi mi lan? Evet, karakter hapşırıyor. Ben bunu göstermek için bu kadar beklerim. Ne diyor bu? Bence kapatıyorum abi oyunu buradan. <laughs> Bu oyun da böyleydi. Şimdi benim yeni oynadığım iki oyun. Bunları daha önce de oynadım. Hem de en sevdiğim Mini, Minecraft iki bin yirmi iki var. Worldcraft'a girelim şimdi. Worldcraft denedik ilk. Worldcraft'ı ben denedim, denedim mi bunu? Böyle bir giriş şeyi hatırlamıyorum. Evet, çok oyunculu diye bir şey var. Çalışamıyor. Dış görünüş bir şey var. Çalışıyor mu? Ee, dış görünüşü yapmak ne bileyim değişik bir şey. Ha bak, bu benim girdiğim dünyamış diyecektim, iptal edemedim. Çok güzel, iptal edemedim. Dondu böyle. Çok güzel değil mi? Dondu. Dünya inşa ediliyor. Girdi mi? Evet, girdi. Neyse, bunda da oynadı, sorun yok. Ee, şimdi bu evet Minecraft'a benziyor. Tam benziyor mu diyemem. Evet, çak hani şöyle bakarsak yani tam olarak Minecraft'a benzediği söylenemez. Sağ işte shop var lan. Det det det. Kopelek kopelek. Zıpla zıpla zıpla. Aa. <laughs> Bu oyunda şu anda esnafta baktığım kadarıyla bir odun falan yok. O yüzden odun kırmayacağım. E, bu oyuna da direkt vereyim. Ben bu oyunu daha önce oynadım. O yüzden ee, bir bakalım. Önceki oyuna göre optimizasyonu iyi. <laughs> Yani oynanımı koşamıyorsun. Ya bu oyunda koşma tuşu hangisi abi? Söylesenize yani. Ya oyunda kurt var. Kurt mu köpek mi ne lan bu? Bu Oğlum çok korkunç lan. Evet, kurtmuş. <laughs> Gidelim. <laughs> Ee, o zaman bu oyuna da on üzerinden beş. Gene çünkü o kadar bilmem, gerçek, yani gerçek payı var mı var. Minecraft'a benziyor mu benziyor. Şimdi benim en sevdiğim oyun. Ben bunu on üzerinden on veririm. <laughs> O kadar da değil. Ee, <clears throat> şimdi oyunda setting ayarları belli. Lucky Craft gibi ama bana göre Lucky Craft'tan biraz daha iyi. Aa, benim skinim burada.
Ben hatta buraya girdiğimi hatırlamıyorum ama ya burada bayağı bir skin var. Alex Steve. Bu bunları bile, bile, bilen vardır. Play New diyoruz. Bak Advanced. Hatta buradan online oynama diye bir şey de var. Survival girelim. C D bizde. Ben gene U S Y komutunu kırıyorum ve Create New World. Evet. Gördüğünüz gibi daha hızlı ve bence biraz daha güzel. Yani benim hoşuma gidiyor. Ben bunu oynamıştım bayağı bir. Yani bence güzel ya. Yani çoğunluğu aynı, bak patatesler falan da var. Patates patates. Ama bak mesela bak, ben Minecraft'ın bir nokta iki sürümünü oynuyordum böyle Pocket Edition. Bak şöyle hızlı hızlı kıramıyorsunuz. Evet. <laughs> Normalde böyle bir tane, bir tane kırıyordun, devamını kıramıyordun. Ama burada öyle değilmiş lan. Det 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 det. Bence abi buna on üzerinden beş veriyorum ben. on üzerinden yedi veriyorum pardon. <laughs> beş değil. Bence bu güzel. Bu oynanır bence. Ve Minecraft'ta bence ve Minecraft'ta bence inekler böyle olmalı. Böyle daha tatlılar. Böyle gel lan buraya. İnek inek. Hatta şeye gidelim, karşıdaki köye gidelim. Bu arada bu U S Y komutunda tam üç, üç tane köy var. Bir bu, bir şu karşıdaki, e, bir de şu kum köyünde var. Kum köyü. <laughs> Kum köyü aynen abi. Ben gidiyoruz böyle. Ama ben bu World'de hiç Ender Dragon'u kestim hatırlamıyorum. Mesela yeni sürümlerde bir tane köy oluyor burada. Şimdi gidelim. Gidek gidek. Çünkü karşıda olması gerekiyor. Bak şu karşıda, evet. Burada bir köy var. Burada mesela ben havuç alıyorum. Şu köyden havuç alıyorum. Normal köyden de patates alıyorum. Diğer köyden de patates alıyorum yani. Pancar da var orada hatta. Neyse. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Yani bu video buraya kadardı.